Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. 2023 LGS tercih maratonu 3 Temmuz'da başlıyor ama öğrencilerim ve velilerim dünden itibaren kılavuz yayımlandı, kontenjanlar belli oldu, yoğun olarak tercihlere odaklandı ki öyle de olması gerekiyor. Şu anda herkes yüzdelik dilimlere odaklanmış durumda. Puanları öldürdük, puanları unuttuk dedik. Her yıl yüzdelik dilimlerde de oynamalar oluyor ve doğal olarak öğrencilerimizin aklında şu soru var. Hocam ben geçen yıl 2 ile kapatan bir yere, %2 ile kapatan bir yere %2,5 ile girebilir miyim? Yani bir umut. Tam tersi şöyle de bir durum var. Hocam ben geçen yıl %2 ile kapatan bir yere %1,5 ile girebilir miyim? Bu öğrencinde de bir korku var. İkisi de haklı korku. Çünkü her ikisinin de cevabı evet. Her ikisi de girebilir ya da her ikisi de giremeyebilir. Bununla ilgili bakmanız gereken çok önemli detaylar var. Şimdi sizlere bunlardan çok önemli detaylardan bahsedeceğim. 1. Genel yüzdelik dilimimize zaten herkes bakıyor. Bunda sıkıntı yok. İl yüzdelik dilimimize kimse bakmıyor. Buna bakacağız. Ne demek yani bu? Eğer bizim il yüzdelik dilimimiz genel yüzdelik dilimden daha kötüyse bu bizim için bir olumsuzluk. İl yüzdelik dilimimiz genel yüzdelik dilimden daha iyiyse bu da bizim için olumlu bir sonuç anlamına geliyor. Bunun örneğini size göstereceğim. Bir video daha yapacağım bununla ilgili. Çünkü çok önemli bir konu. 3-4 farklı simülasyon yapacağım. İl yüzdelik dilimle genel yüzdelik dilim birbirini nasıl etkiliyor? Bunun yanında okulların kontenjan değişimi, aslında en önemli bakmamız gereken şey şu. Okulların kontenjan değişimine bakmak zorundayız. Bunun yanında il ve ilçemizdeki kontenjan değişimine de bakmak zorundayız. Hatırlayın, dün bir video paylaşmıştık. Bizi takip edenler görmüştür. Demiştik ki bu sene 169 tane yeni lise ilk kez sınavla öğrenci alacak. Acaba bu liselerden biri senin ilçende mi? Dedik ki 13.452 yeni kontenjan var. Acaba bu yeni kontenjanlar senin ilçende mi, senin okulunda mı? Bunun yanında bir de yanıltıcı kontenjan artışları var. Bundan birazdan bahsedeceğim. Bakın birçok öğrencimi ve velimi yanıltacak kontenjan artışlarından birazdan bahsedeceğim. Hadi gelin sırayla gidelim. Nerelere bakacağız hocam? Genel yüzdelik dilimle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir tercih robotu var. O bizim için yetmez ama ona bakacağız da yetmeyebilir. Hemen devam edelim. Milli Eğitim Bakanlığı tercih robotunu e-okulda kullanıma açtı. Hemen merkezi sınav puanıyla öğrenci alan yerlere tıklıyoruz. Şuradaki mavi kısımlara tıklıyoruz. Hemen aşağıda fen liseleri, sosyal bilimler, Anadolu liselerini seçiyoruz. Örneğin il olarak buradan geliyoruz, Ankara'yı seçiyoruz. İşte efendime söyleyeyim, aşağıda bakın listele dediğimizde hemen Ankara'daki tüm okulların yüzdelik dilimleri ve kontenjanları karşımıza çıkıyor. Ek kontenjanlar da karşımıza çıkıyor. Şunu unutmayalım, buradaki ek kontenjandan sadece depremzede 5 ildeki öğrenciler yararlanıyor. Bakın burada Milli Eğitim Bakanlığı bilinçli olarak eskiden puanı da koyuyordu. Bu sene koymuyor.
Bakın yüzdelik dilimimiz 0,11. Şimdi sadece buna bakarak olur mu hocam? Olmaz. Neden olmaz? Mesela Atatürk Anadolu Lisesi ya da Cumhuriyet Fen Lisesi. Tamam, 120 kontenjanı var. 1.31 ile kapatmış. Hocam bu bana gelir mi? İşte sadece bu bize doğru bilgi vermez. Ne yapacağız? Biz Cumhuriyet Fen Lisesi'nin geçen yılki kontenjanına da bakacağız. Acaba bir azalma mı var, bir artış mı var? Mesela birkaç örnek, 4-5 tane örneği gelin beraber inceleyelim. Bununla ilgili sorubak.com sitesi çok güzel bir çalışma paylaşıyor öğrencilerle. Ben burayı kullanıyorum genelde. Burada bakın son 5 yılın yüzdelik dilimlerinin yanında kontenjan bilgisi de bize burada sunuluyor. Örneğin ne demiştik biraz önce? Ankara Cumhuriyet Fen Lisesi. Burada çok güzel bilgileri bulabilirsiniz. Proje okulu mu, devlet okulu mu, işte eğitim süresi, yatılı var mı, şudur budur. Şimdi bakın. Cumhuriyet Fen Lisesi 2022'de 150 öğrenci almış. Bu sene 128 öğrenci almış. Bu 128'in 8'i depremzedelere ayrılmış. Dolayısıyla kontenjan %50'den %20'ye düşmüş bakın burada. Görüyorsunuz değil mi? Bu ne demek o zaman %50'den %20'ye düşmüşse? 2020'deki 1.31'lik yüzdelik dilim sıfıra yaklaşabilir. Ne demek yani? İşte 1.31 yerine 1.25 ile kapatabilir. 1.20 ile kapatabilir. İşte 1.27 ile kapatabilir. 1.18 ile kapatabilir. Dolayısıyla biraz önce sorduğumuz sorunun cevabı aslında burada. Hocam ben işte 1.31 ile kapatan bir liseye 1.25 ile girebilir miyim? Bakın burada girememe ihtimaliniz ortaya çıkar. İşte bu yüzden okulların kontenjan değişimine çok iyi bakmanız lazım. Azalmış, kontenjan azalmış. Bakalım, devam ediyorum. Yine Ankara Atatürk Anadolu Lisesi 360'tan 352'ye kontenjan düşmüş. Aslında 360'tan 352'ye düşmemiş, 360'tan 330'a düşmüş kontenjan. 12 sınıf alıyormuş. Şimdi 11 sınıfa düşürmüş. 11 sınıfa düşürdüğü için her sınıfa 2 tane depremzede kontenjanı 352'ye çıkmış tekrardan kontenjanlar. Dolayısıyla bakın burada da bir kontenjan azalması. Bir sınıf azalmış. O zaman şu 0.96 ne olabilir? Sıfıra yaklaşabilir. Nasıl yani? 0.93 olur, 92 olur, 91 olabilir. Bu bize böyle bir ihtimal. Tabii bu da sadece yeterli değil. Bunun da devamını söyleyeceğim size şimdi. Mesela bir başka örnek. Hemen gelelim. Ankara Gazi Anadolu Lisesi. Burada da bakıyorsunuz kontenjan 360'tan 384'e çıkmış. Şimdi benim öğrencim diyecek ki kontenjan 24 tane artmış. Artmamış. Buranın kontenjanı sabit kalmış. Nasıl hocam diyecek olursanız 360 tane öğrenci demek 12 sınıf demek. 12 sınıfı her sınıfa 2 tane depremzede kontenjanı 24. Üstüne eklediğinizde 384 yapar. Yani burası değişmemiş. Dolayısıyla biz 2.83'ün burada stabil yani durağan kalmasını bekleyebiliriz. Kontenjanda bir değişme olmadığı için.
Mesela Ankara'dan yine Vecihi Hürkuş Anadolu Lisesi 240'tan 192'ye düşmüş. Aslında 192'ye düşmemiş, 180'e düşmüş. 180'e düşmüş. 60 tane kontenjan, 2 tane sınıf azalmış. Yani eskiden 8 sınıf alıyormuş bu okul. Şimdi 6 sınıf öğrenci alıyor. 180 kişi alıyor. 12'de depremzede kontenjanı 192. O zaman bu büyük bir azalışı gösterir bize. 240'tan 180'e düşüş bayağı bir azalışı gösterir. O yüzden biz bunun 5.25'in sıfıra yaklaşmasını bekleyebiliriz. Mesela 2021'deki gibi belki 4.53'te kapatabilir, 4.59'da kapatabilir. Yani buradaki kontenjan değişimi bizim için önemli. Bir tane de artan örnek verelim. Mesela Altındağ Gazi Lisesi. Yine bu da bir Anadolu Lisesi. Ne olmuş? 2022'de 120 alıyormuş. 2023'te bu sayı 150'ye çıkmış. 4 sınıftan 5 sınıfa çıkmış. O zaman biz bunun 2022 yüzdelik diliminin 100'e yaklaşmasını, yani 100'e yaklaşma derken 11.53'ten 12'ye, 12.5'a çıkmasını bekleriz. Yani yükselmesini bekleriz. Daha doğrusu bu liseye girişin kolaylaşmasını bekleriz. Bu da bizim için yeterli değil. Ne yapacağız sevgili öğrencim? Okul okul bu analizleri yaparken ilçe ve il bazında şöyle bir liste tutun. İlinizdeki, ilçenizdeki okulları yukarıdan aşağı yazın. 2022 kontenjanı, 2023 kontenjanı. Önce ilçenizin toplam kontenjanı artmış mı, azalmış mı? Bu çok önemli. İlinizin toplam kontenjanı artmış mı, azalmış mı? O önemli. Okulunuzun kontenjanı artmış mı, azalmış mı? Bu da önemli. Çok basit bir örnek vereyim. Bir ilçede yaşadığınızı düşünün. İlçede bir fen lisesi var, bir de Anadolu Lisesi var. Diyelim ki fen liseniz geçen sene 150 öğrenci alırken bu sene 120'ye düşmüş. Ne olmuş? Bakın 30 öğrenci daha azalmış. Geçen sene 2 ile kapatan bu okul ne olur? 1,5 ile kapatır. 1,5 yüzdelik dilimle kapatır. O zaman o 1,5 ile 2 arasındaki 30 öğrenci, normalde fen lisesine yerleşmesi gereken 30 öğrenci nereye gider? Hemen bir aşağıdaki Anadolu Lisesi'ne gider. O zaman Anadolu Lisesi'nin de bakın o 30 öğrenci Anadolu'ya yöneldiği için Anadolu Lisesi'nin kontenjanı değişmese dahi Fen Lisesi'ndeki kontenjan düşüşü Anadolu Lisesi'ni de etkiler. O zaman Anadolu Lisesi'nin kontenjanı da sıfıra yaklaşır. Ya hocam işte bizim lisemizin kontenjanı değişmemiş ama yüzdelik dilim değişmiş. Değişmiş de şeydeki Fen Lisesi'ndeki kontenjan değişmiş. Tam tersine bakalım. Fen Lisesi 120 öğrenci alırken 150'ye çıkarmış mesela. Ne olacak o zaman? Geçen yıl 2 ile kapatan 2,5 ile kapatacak. Normalde geçen yıla göre Anadolu Lisesi'ne gitmesi gereken o 2 ile 2,5 arası Fen Lisesi'ne yöneldiği için o zaman bu sefer de Anadolu Lisesi'nin puanı 100'e yaklaşacak. Anadolu Lisesi'ne girişler kolaylaşacak. Bu nedenle hem genel yüzdelik hem il yüzdelik dilime bakıyoruz. Bunun yanında ilçemizin, ilimizin kontenjan değişimine bakıyoruz ve bir de okulumuzun kontenjan değişimlerini analiz ediyoruz sevgili öğrencim. Buna göre bir tercih sıralaması yapacağız. Bir dahaki videomuzda yüzdelik dilimlerin değişimine örnekler, 6 farklı örnek paylaşacağım. Bunun devamında genel yüzdelik dilimle il yüzdelik dilim kaderimizi nasıl etkiler? Bununla ilgili bir simülasyonu sizinle paylaşacağım ve akıllı tercih videolarımıza devam edeceğiz. Bizi takipte kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.